Güneş sende, yeşil sende, buğday, pamuk, meyve sende, coşkun akan sular sende. Ne güzelsin sen Türkiye'm. Çiçek kokan dağlar var, bülbül öten bağlar var. Ne güzeldir ah bu diyar, bir cennetsin sen Türkiye'm. Verimlidir ovaların, umut dolu yarınların, pırıl pırıl çocukların. Ne güzelsin sen Türkiye'm. Bilgimizle ışık saçtık, nice nice engel aştık. Daima ileri koştuk, bir cennetsin sen Türkiye'm.